Uf, yarın doğum olacak. Çok heyecanlıyım. Uf, çok da sıkkınım. İnşallah bakabilirim. Ben oturma odasına gidip birazcık oturayım. Şu anda akşam, yarın sabah olunca bebeğim doğacak. Ece Duygu doğacak. Çok tatlı. Tık tık tık. Aa, kapı çaldı. Ben gideyim de bir kapıya bakayım. Hoş geldin ablacığım. Hoş geldin. Hoş bulduk kardeşim. Şöyle oturayım. Ben de oturayım. Nasıl hissediyorsun kardeşim? Kendini iyi mi, kötü mü? Heyecanlı mı? Bakalım. Ece Duygu da heyecanlı mı? Bakıyorum. O da heyecanlı. O da heyecanlı kardeşim. O zaman çok heyecanlı bir bebeğim olacak. Bir saat sonra. Ay, artık ben gideyim kardeşim. Peki ablacığım. Ben de uyuyorum o zaman. Ben de kalkayım bir. Görüşürüz diyeyim ablama. Görüşürüz ablacığım. Görüşürüz kardeşim. Evet, ben de yatağa geçeyim artık.
Sabah olunca. Ali kalk hadi. Ali kalk. Ali. Ali kalksana. Hadi hastaneye gidelim. Tamam, hastaneye gidelim. Ben üstümü, elimi yüzümü yıkayayım. Sen de montunu giyersin orada. Tamam. Evet, hastaneye geldik. Şöyle. Odaya geçelim. Evet. Herhangi bir sancınız var mı? Yok. O zaman bebeğiniz doğabilir artık. Çok heyecanlıyım. Acaba annemi de arasam mı? Arayayım ya, onlar da gelsinler. İlk ben karşılayacağım. Hayır, onu ben babası olarak ben karşılayacağım. Hayır dedim ben. Ablacığım. Efendim kardeşim. Bebek doğdu mu diye soracaktım. Hayır kardeşim, de bekliyoruz. Oturayım o zaman burada, bekleyeyim ben de. Ay doğdu mu? Doğdu mu torunum? Yok, daha doğmadı. Herkes heyecanlı bekliyor. Ay torunum doğdu mu? Hayır. Efendim doğmadı. Bu arada ben ismimi değiştirdim. İsmim Elif. Güzel. Bir saat sonra. Evet hanımefendi, bebeğinizi getiriyorum. Wow, bebeğim ne tatlı öyle. Evet. Bebeğinizi kucağınıza alabilirsiniz. Evet, bebeğinizi kucağınıza aldınız. Wow, maşallah, aynı benim gibi benim torunum. Olur mu öyle şey? Aynı benim bebekliğim.
Bence en çok kardeşime benziyor. Yani bana değil mi abla? Hayır, sana değil. Kime? Senin bir tane daha ablan var. Kardeşim, unuttun mu? Ama ya bana benzesin. Hayır, sana benzemiyor. Benim güzel kardeşime benziyor. Ne, o zaman artık eve gidebilir miyiz doktor? Evet, artık eve gidebilirsiniz. Oley, eve gidiyoruz. Kızım hadi gel artık. Ay, bugünün de 2 saattir gelemedi. Geliyorum. Bekleyin. Geldim. Ay, çok güzel olmuşsun kızım. Teşekkürler anneciğim. Neyse. Kim ister önce? Tabii ki de teyzesi olarak ben alacağım ilk. Tamam. Al bakalım. Çok tatlı. Oturayım ben de şurada. Biraz. Bir saat sonra. Artık biz gidelim. Neden? Biraz otursaydınız. Yok yok, sana pek yük olmayalım. Peki o zaman gidebilirsiniz. O zaman artık seni de uyutalım. Uyutma vakti. Ay. Ters döndün. Dur bir dakika. Düzelteyim seni. Tamam. Oldu. O zaman artık ben de uyuyayım.